Arkadaşlar hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Bugünkü videomda Faiz-Enflasyon ilişkisi üzerinde durmayı hedefledim. Kısaca bir teorik bilgi vermek istedim sizlere. Son günlerde çok sık duyuyoruz bu kavramı. Onun için e, bir kavram karışıklığı yaşamamamız için, aşina olmanız için kısaca çok ayrıntısına girmeden bu konuların üzerinde duracağım. Arkadaşlar enflasyon, faiz ve bunların arasındaki ekonomik ilişki daha çok serbest piyasa ekonomisiyle yönetilen ülkelerde çok sık duyulan kavramlardır. Peki nedir bu serbest piyasa ekonomisi? Biraz onun üzerinde duralım. on dokuzuncu yüzyılın başında arkadaşlar İskoç bir ahlak profesörü, kendisi ekonomist değildir aslında, ahlak profesörüdür ama bütün dünya, tarih onu ekonomik yazıtlarıyla tanır, ekonomi teorileriyle tanır. Adam Smith'tir bu kişinin ismi. Yazmış olduğu ve serbest piyasa ekonomisinin adeta bir kutsal kitabı olarak kabul edilen Ulusların Zenginliği adlı bir kitaba dayanır ana ilkeleri serbest piyasa ekonomisinin. Kısaca neden bahsetmektedir Adam Smith bunda? Adam Smith şundan bahsetmektedir arkadaşlar. Devlet, özel mülkiyetin korunması, insanların özgürlüğünün korunması ve serbest ticaretin çerçevesini düzenleyen hukuki kuralların tespit edilmesi ve uygulanması dışında ekonomiye hiçbir şekilde müdahale etmemelidir der arkadaşlar. Ana mottosu budur. Ee, serbest, liberal serbest piyasa ekonomisinin. Ve Adam Smith şöyle ekler. Görünmez el diye bir kavramdan bahseder. Adam Smith'e göre arkadaşlar her insan bir ekonomik birey olarak kendi çıkarlarını, kendi arzularını, kendi hedeflerini takip eder ekonomide. Ve bunu yaparken de fayda maliyet hesabı yapar ve en faydalı kendi ekonomik çıkarı için en faydalı olan yöntemi tespit eder, rasyonel bir tercih yapar ve bunun peşinden kovalar der. Ve genel e, topluma yayıldığında da bireyin kendi iyiliği, kendi çıkarından peşinde koşması aynı zamanda toplumun da ekonomik olarak daha iyiye, daha rasyonel bir şekilde zenginliğe doğru gitmesine neden olur der. Ve buradan da yola çıkarak şunu der: arz talep ilişkilerini piyasa kendi kendine dengeler. Kendi kendine bir denge noktasına gider. Devlet buna müdahale etmediği sürece piyasa ihtiyaçların en iyi tespit edildiği, ona göre üretim yapıldığı, satıldığı, görünmez bir elin müdahalesiyle, görünmez bir elin etkisiyle kendi kendini yaşar ve ekonomik olarak büyümeye yönlendirir diye bir mottosu var Adam Smith'in. Arkadaşlar ama Adam Smith eserinde bazı şeylerden de bahsetmiş. Aslında bu tamamen devletin ekonomiden elini çekmesinin basit o mülkiyet hakkı, özgürlük hakkı ve siyasi, işte düzeltiyorum, ticari hukuki çerçevelerin korunması dışında bazı sorunlar yaratacağını da eserinde de belirtmiş. Daha sonraki yazılarında da bunun üzerinde durmuş. Nedir bu sorunlar? Tamamen piyasanın eline bırakırsanız ekonomiyi, devlet hiçbir şekilde karışmazsa yoksulluk problemi çıkabilir. Ne çıkabilir? Kamu hizmetlerinin verimli işlememesi problemi çıkabilir. Kamu hizmetlerinin gerektiği kadar insanlara yansıtılmaması problemi çıkabilir. Onun için Adam Smith daha sonra bu yanlışını fark edip şöyle bir durum eklemede de bulunmuştur. Asgari olarak aşırı yoksulluğun yaşanmaması, herkese insanca bir yaşam yaşam, yaşama hakkının tanınması için ve kamu hizmetlerinin verimli bir şekilde yapılması ve dönebilmesi için devlet asgari olarak da ekonomiye müdahale etmesi uygun olabilir diye bir düşüncesi var Adam Smith'in. Ama on dokuzuncu yüzyıldaki serbest piyasa ekonomisinin savunucuları genelde bu Adam Smith'in sosyal adalete, sosyal demokrasiye dayanan fikirlerini pek dikkate almamışlar. Sadece devletin ekonomiden tamamen elini çekmesi fikri üzerinde gitmişler. Ve insanı daha çok homo economicus, ekonomik insan dediğimiz bir kavramda üzerinde değerlendirmişler. Bu şu demek, insan sürekli rasyonel çıkarlara göre en faydalı tercihini yapar. Her insan en, en faydalı tercihini yaparsa bütün toplum da rasyonel bir tercih yapar, ekonomide sürekli en iyinin ilerlemesine doğru gelişir demişler. Ama arkadaşlar bir şeyi gözden kaçırmışlar. İnsanlar her zaman rasyonel tercihler yapmaz. İnsanlar korkudan dolayı, güvensizlikten dolayı e, irrasyonel tercihler de yapabilir. Bunu borsada çok görüyoruz aslında. Yani insanoğlu, insan toplumları hep rasyonel fayda maliyet analizine göre değil, biraz da güvene göre işletirler işlerini. Ekonomi aynı zamanda bir güven meselesidir. Bir toplumsal psikoloji meselesidir. Yani psikolojik ve sosyolojik boyutu da vardır bunun. Ama serbest piyasa ekonomisi bunu hiç dikkate almamış. İnsanların panik anında ne yapması gerektiğini, insanların panik anında nasıl irrasyonel tercihler yaptığı konusuna hiç değinmemiş. E, tabii bu eksik değerlendirme ne zaman patlama yapıyor arkadaşlar? bin dokuz yüz yirmi dokuz Büyük Buhran'da patlama yapıyor. Aşırı bir piyasaya güven, devletin hiçbir şekilde ekonomiye karışmaması Amerika'da ve Batı'da çok büyük bir piyasa patlamasına, piyasanın birden çökmesine, milyonlarca insanın aç kalmasına, binlerce şirketin batmasına yol açıyor. Ve daha da önemlisi bunun yaşadığı ekonomik yıkım aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı'nda en büyük nedenlerinden biri haline geliyor. Ekonomik buhrandan dolayı yoksullaşan, fakirleşen, bunalıma giren Avrupa ulusları faşizme kayıyor, nazizme kayıyor, Hitler'e, Mussolini'nin arkasından gidiyor. İkinci Dünya Savaşı gibi acı bir tecrübenin ortaya çıkmasına neden oluyor. Ve bundan sonra arkadaşlar bu savaş Bu savaşın çıkmasından sonra, yaşadığı yıkımlardan da sonra John Maynard Keynes'in teorisi, Keynesizm dediğimiz şey, bu İngiliz bir ekonomisttir. Çok meşhur bir ekonomisttir. Düşünceleri yavaş yavaş devletlerin ekonomik politikalarında temel alınmaya başlanıyor. Keynes neden bahsediyor arkadaşlar? Şundan bahsediyor. Keynes'in mantığına göre bir ülkenin ekonomisi bir insanın bedeni gibidir. Anatomik kavramlarla açıklar ekonomi yönetimi genelde. Sağlıklı bir bedende der, nasıl kan bir organdan bir organa, bir hücreden bir hücreye dolaşarak bütün vücudu dolaş, dolaşır bir şekilde sirkülasyon yaparak beslerse, sağlıklı bir ekonomide de der, para bir ekonomik birimden bir ekonomik birime sürekli dönerek bir sirkülasyon yapması gerekir der. Ekonominin sağlıklılığını bununla açıklar. Ekonomik birim nedir arkadaşlar? Aile bir ekonomik birimdir mesela. Bir dükkan, bakkal ekonomik birimdir. Bir büyük holding, anonim şirketi ekonomik birimdir. Keynes'e göre herkesin bir şekilde bir yerden para kazanıp bir yere para harcaması, piyasada parayı sürekli sirküle edip döndürmesi gerekir. Aynı kanın vücutta komple bir sirkülasyon yapıp dönüp temizlenip tekrar sirkülasyon yapması gibi. Ve Keynes der ki eğer der bu sirkülasyon gerektiği gibi değilse, sağlıklı bir şekilde devam etmiyorsa, yani ekonomide paranın dönmesi, piyasada dönmesi sağlanmıyorsa o zaman devlet der piyasaya müdahale etme hakkına sahiptir der. Etmelidir der. Etmediği takdirde der piyasa çöker, bunalıma girer, ekonomik krizler, buhranlar patlar der. Bu nedir? Örnek olarak Keynes şundan der. Eğer mesela piyasada para yoksa, yani vücutta yeteri kadar kan dönmüyorsa, bir hücreden bir hücreye geçip de organları besleyemiyorsa, piyasada da para bir ekonomik birimden başka bir ekonomik birime geçerek sürekli sirkülasyon etmiyorsa buna durgunluk, resesyon adı verilir der. Bu zaman ne yapılması gerekir der? Öncelikle faizlerin indirilmesi lazım der. Yani şu demek, faizleri indirelim ki vatandaş, halk kredi çeksin veya elindeki parayı faize atıp tasarruf etmekten vazgeçsin, piyasada harcama yapsın. Mal alıp mal satsın, piyasaya para pompalasın, halk pompalasın parayı. Faizleri indirerek halkı harcamaya, tüketmeye teşvik etmesi lazım der devletin. Devletin diyorum, Merkez Bankası'ndan bahsediyorum. Ona gireceğim şimdi biraz sonra. Eğer der hala yani faizleri indirilmesine rağmen halk harcamıyorsa, güven duymuyorsa ekonomiye ve para yine dönmüyorsa, aynı kan, kan, kan dönmemesi gibi vücutta, o zaman der ki Keynes, devletin ekonomiye daha fazla müdahale etmesi gerekir.
Vatandaşın yapmadığı harcamayın devletin yaparak piyasaya para pompalaması lazım der. Devlet bu harcamayı nasıl yapar arkadaşlar? Kamu harcamaları yaparak yapar. Yol yapar, inşaat yapar, kamu yatırımları yapar, devasa kamu projeleri yapar, finans eder. Bir şekilde bastığı parayı ekonomiye sokar. O sirkülasyonu sağlar. Ekonomik birimler yavaş yavaş para kazandıkça onlar da başka ekonomik birimlere aktarır parasını. Yine bir şekilde piyasada para döner diyor Keynes. Ve bunu Amerika ne zaman uygulamış arkadaşlar? bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranından Amerika bu Keynes'in bu müdahale mantığıyla kurtulmuş arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz üç yılında o zamanki Roosevelt, Amerikan Devlet Başkanı New Deal, yeni düzen diye bir politika ortaya atıyor. Diyor ki madem para yok ekonomide, hiçbir şekilde harcamıyor, dönmüyor, buhrandan çıkamıyoruz biz. O zaman biz Amerika Birleşik Devletleri olarak biz piyasada para pompalayalım, biz harcama yapalım, biz kamu harcamalarıyla piyasaya sürekli para sokalım ki sirkülasyon sağlasın. Ve Amerika tarihinin en büyük kamusal harcamasını yapıyor. Yol yapıyor, inşaat yapıyor, köprü yapıyor. Gereksin veya gerek, gereksin veya gerekmesin. Dünya kadar insana devlet bizzat istihdam sağlayıp para pompalıyor piyasaya ve bir şekilde İkinci Dünya Savaşı başlayınca buna savaş ekonomisinin de katkısı oluyor. Piyasaya para gidiyor ve ekonomik buhran açılıyor. Almanya'da da aynı şey oluyor arkadaşlar. Hitler ne yapıyor? Birden savaş ekonomisine geçiyor ve sürekli savaş masrafları, savaş harcamaları için kamu harcaması yapıyor ve bir şekilde o para piyasaya gidiyor ve ekonomik buhran, işsizlik azalıyor. Keynes tam tersi işinde söyler. Eğer der piyasada gereğinden fazla para varsa, nasıl vücutta gereğinden fazla kan dolanıyorsa, kanın debesi hızlı ve yüksekse ne olur? Tansiyon olur. Piyasada da gereğinden fazla para varsa, çok fazla ısınmışsa piyasa, aşırı tüketim harcama varsa, paranın değeri düşmeye yönelikse buna enflasyon diyoruz arkadaşlar. Bu zaman yine devletin de müdahale etmesi lazım der. Bu sefer ne yapacak devletler? Faizleri arttıracak ki vatandaş parasını faize yatırsın, tasarruflarını faize yatırsın veya kredi çekip harcama yapmasın. Piyasada aşırı fazla olan, hızlı olan para birazcık geri çekilsin. Yani paranın değeri korunsun. Keynes bunu savunur. Yani faiz arttırımını enflasyonu indirmek için bir çare olarak söyler. Şimdi arkadaşlar bütün bu mantıkta anlattığım şeyler size parasal politikalar. Keynes'in mantığına göre. Ama Keynes diğer iki boyutu söylememiş. Bir ülkenin ekonomisi sadece para politikalarına dayanmaz. Üç ayağı vardır arkadaşlar bunun. Birincisi para politikaları. Merkez Bankası yapar bunu devlet adına.
İkincisi mali politikalar. Mali politikalar nedir arkadaşlar? Devletin vergilendirme politikalarıdır. Devletin gelir gider bütçe politikalarıdır. Devletin harcama politikalarıdır. Bunların hepsine biz kamu harcamalarından tutun da savunma harcamalarına kadar yaptığı harcamalardır. Devletin bir nevi e, aylık bütçesi, yıllık bütçesidir mali politikalar. Bunların nasıl işleyeceğini, nasıl harcanacağını anlatan, nereden tasarruf edileceğini, nereden harcamayı arttıracağını tespit eden politikaların bütünüdür. Kamu disiplinidir, harcama disiplinidir. Mali hazinenin harcandığı disiplinin çerçevesidir mali politikalar. Ve diğer ayak nedir arkadaşlar? Reel sektör. Yani ekonomide çarkı döndüren, mal ve hizmet üreten, bakın finans sektörü demiyorum, reel sektör diyorum. Mal ve hizmet üretip istihdam sağlayan gerçek sektördür. Finans sektörünün mal hizmet ürettiği falan yok arkadaşlar. Finans sektörü tamamen paradan para kazanmaya yönelik bir sektör. Yani ne bir doğru düzgün istihdam sağlar, ne bir ekonomik büyüme finans üzerinden küçük vergi cenneti olan ufak ülkeler var. Onlar da yarar da Türkiye gibi veya ne bileyim İngiltere, Fransa gibi devasa bir ülkenin büyümesi finans sektörüne dayanarak gerçekleştiremezler. İstihdam yaratmaz çünkü. Bu üç ayağın birbirleriyle koordineli ve birbirlerinin ihtiyaçlarını giderecek şekilde bir ekonomik politikası koordinasyonu sağlandığı takdirde para politikaları bir işe yarar arkadaşlar. Ha şimdi Merkez Bankamız e, dün bir faiz artışına gitti. iki yüz baz puan, yüz on yediye çıktı ülkemizde faizler. Evet, bu parasal politikalar açısından, bakın ekonomi politikası demiyorum, parasal politikalar açısından mantıklı bir karardır. Enflasyon yükselmiş ve e, paranın değeri düşmüş dolar euro karşısında, döviz karşısında. Bu durumda sizin yapmanız gereken nedir? Faizi yükselteceksiniz ki e, piyasadaki para dönüşünü azaltacaksınız, enflasyonu indireceksiniz. Yani piyasanın ateşini, hızını biraz azaltacaksınız demek bu. Ama arkadaşlar diğer iki ayağıyla koordineli olmadığı sürece bunun bir anlamı yok. Mesela iki bin on sekiz on bir yıllar arasında bir euro krizi diye bir şey patladı Avrupa'da. Euro krizi. Devasa bir kriz. İtalya, Yunanistan, İspanya battılar, çöktüler ekonomik olarak ki Almanya'nın, Avrupa'nın desteğiyle ayağa kalkabildiler anca. Bunun nedeni neydi arkadaşlar? Euro ülkelerinde politika Avrupa Mer- para politikasını Avrupa Merkez Bankası uyguluyor. Frankfurt am Main'de ve fiyat istikrarı temelinde parasal politikaların gerektiğini yapan bir politika uyguluyor. Ama Avrupa Birliği'nin para politikaları tek bir merkezden yönetirken mali politikaları ülkeler bazında yönetiliyor. Yani şöyle söyleyeyim. Yunanistan'ın para politikasını Avrupa Merkez Bankası belirliyor ama bu para politikasının bağlantı olduğu mali politikayı, yani ikisinin birlikte koordine olarak planlanması gereken mali politikayı Yunan hükümeti kendi yönetiyor. Bu sefer ne oldu? Avrupa Birliği'nin para politikaları ile Yunanistan'ın mali politikaları arasında koordinasyon olmadığı için uçurum çıktı, kriz çıktı. Çok büyük euro krizi dediğimiz büyük bir kriz çıktı. Onun için para politikaları, mali politikalar ve reel sektörün yapılandırılma politikaları aynı elden koordinasyonlu olarak yönetilmesi lazım. Birbirinden bağımsız ama birbirleriyle koordineli şekilde, birbirlerinin ihtiyaçlarını duyacak şekilde. Şimdi bizim için gelelim arkadaşlar. Bütçe açığımız devasa boyuta gitmiş. Mali politikalarımız pek iyi durumda değil şu anda. Bu o kadar benim için önemli değil açıkçası. Yani devletin bütçe açığı azalır, çoğalır. O çok fazla önemli değil bana göre. Yani bir krize neden olur ama kalıcı hasara neden olmaz. Yani Yunanistan'da, İtalya'da kalıcı bir hasar kalmadı Euro krizinden sonra. beş altı sene kemer sıktılar, normal düzeye çıkar gibi oldular şu anda. Ama benim için esas kalıcı hasarı yaratacak şey, benim fikrime göre, reel sektörün koordinasyonsuzluğu. Yani para politikalarıyla reel sektör arasındaki koordinasyonsuzluk. Arkadaşlar bizde hem enflasyon yüksek hem de piyasada bir durgunluk var. Küresel sağlık sorunlarından dolayı. Ve piyasada zaten para dönmüyor şu anda. Dönmediği için biz faizi arttırırsak reel sektörde bu dönmeyen para daha da az dönmeye başlayacak. Bu sefer zincirleme iflas e, tsunamisine girmiş olacağız. Zaten şu anda esnafımız, üreticimiz zor durumda. Yani malını satamıyor eskisi kadar. Rahat bir ticari hayat sürdüremiyor. E siz bir de piyasaya giden para musluğunu sıkarsanız bu adamlar hiçbir yerden kredi bulamadıkları gibi zaten vatandaş da faiz arttığı için tasarrufunu harcamaktansa bankaya yatırmayı tercih edeceğinden piyasada zaten az olan para iyice suyunu çekmiş olacak. Onun için parasal olarak doğru bir politikadır ama ekonomi yönetimi açısından pek doğru bir politika değildir. Tutarsızdır. Orta ve kısa vadede, orta ve uzun vadede bize zararı olacak politikadır. Ha, şu anda Merkez Bankası'nı eleştiremem. Ekonomi boyutunu eleştirmek zorundayım. Merkez Bankası para politikalarının olması gereken şeyi yapmış. Ha, ekonomi boyutunda, reel sektör boyutunda bizim niye böyle bir duruma geldiğimiz söz konusu. Neden diğer ülkelerde böyle bir sorun yaşanmazken Türkiye bu duruma geldi? Arkadaşlar, küresel sağlık sorunları her ülkede daralmaya sebep oldu. Onu bir kenara koyuyorum. Tabii biz de bunun çok ağır faturasını ödüyoruz. Bu elimizde olan bir şey değil. Ama bizim bu küresel sağlık sorunlarından ziyade ekonomimizin yapısıyla, daha doğrusu reel sektörün yapısıyla ilgili de bir problemimiz var. Yani biz küresel sağlık politik sorunları yaşamamış olsaydık, bu Covid salgını olmasaydı bile biz yine reel sektör olarak bir krize gidiyorduk zaten. Neden gidiyorduk? Arkadaşlar şimdi Türkiye'deki hizmet ve mal üretimi, yani reel sektör, imalat sektörü neye dayanır?
Otomotiv, tekstil ve inşaata dayanıyor. Bu üçünün ortak noktası nedir biliyor musunuz? Bir, bunlar sürdürülebilir bir ekonomiyi, ekonomiye yol açmazlar. Bunlara dayanan bir ekonomi sürdürülebilir bir büyümeyi gerçekleştirmede geç kalır. İkincisi, bunlar genelde montaj teknolojisine dayanır. Yani şöyle söyleyeyim. İşlenmiş yarı mamul ham maddeyi alırsınız. Burada işler montaj edersiniz. Üzerine biraz kaya, kar koyar, yurt dışına geri satarsınız. Yüksek katma değeri yüksek ürün üretemezsiniz bu sektörlerle. Araba sektörü mesela şu anda araba fabrikası tekerleğini oradan almış, işte motorunu Almanya'dan getirmiş, camını Fransa'dan getirmiş, Türkiye'de montaj etmiş. Misal için söylüyorum, bin dolara malzemeyi almış, montaj etmiş, bin iki yüz dolara satmış. Misal için söylüyorum, rakamlar gerçek rakamlar değil. Katma değeri yüksek bir satış değil. Tekstil için de aynı şekilde. Katma değeri yüksek ürün üretemiyoruz. İnşaat zaten yerel, yerel tüketime, iş tüketime dayalı bir sektör. Onda da sürdürülebilir bir sektör değil. Bir yerden sonra inşaat balonu patlar. Mortgage krizinde olduğu gibi Amerika'da. Sürekli buna dayanarak büyüme gerçekleştirmesi çok zor. Evet. Batı ülkeleri ne yaptı? Batı ülkeleri zamanında arkadaşlar bu üç sektöre dayalı büyümeye, yani inşaat, montaj ve tekstile dayalı büyümeye biz orta gelir tuzağı diyoruz. Yani bu büyük sektörlere dayanarak ekonominizi, reel sektörünüzü büyütürseniz belli bir büyüme yaşarsınız. Türkiye'de mesela iki bin on üç, on iki, on iki yılında on iki bin dolara kadar çıktı kişi başına milli gelir. İki katına kadar çıktı. Ama daha sonra ne oldu? İnmeye başladı. Belli bir büyümeyi yaşarsınız ama ondan sonra ileriye gidemezsiniz bu sektörlerle. Katma değeri yüksek sektörler olmadığı için sizi İngiltere, Fransa, İtalya, Hollanda gibi ülkelerle değil sizin iş gücünüzü Bangladeş, Hindistan, İndonezya, Tayland gibi ülkelerle yarıştırır duruma getirir bu sektörler. Çünkü o ülkelerin sektörleri bunlara dayanıyor. İş gücünü sizin Avrupa ile değil o ülkelerin iş gücüyle uluslararası piyasada, emek piyasasında yarışır duruma gelir. Ha, Batı ülkeleri ne yaptı bin dokuz yüz doksanlardan sonra iki binlerin başında? Bu orta gelir tuzağını fark etti neoliberalizmden sonra ve hizmet üretimlerini ve mal üretim sektörlerini katma değeri yüksek ürünlere kaydırmaya başladılar. Nanoteknolojiye kaydırdılar. Biyoteknolojiye, genetiğe, yazılıma, e, tıbbi bilimlere kaydırdılar. Şimdi arkadaşlar şöyle örnek vereyim. İngiltere yapıyor bir çipi. Maliyeti bu çipin beş dolar, altı dolar falan. Bunu satıyor üç yüz dolara. Misal için söylüyorum. Ne satmış oluyor? iki yüz doksan beş dolar bu çipin içine taktığı teknoloji, fikir parası. İşte katma değeri yüksek ürün. Mesela BioNTech aşısı. Maliyetinden emin değilim. bir dolar, iki dolar, hadi bilemediniz beş dolar olsun.
yirmi dolara satıyor yurt dışına. bire dört koyarak satıyor. Bu aradaki on beş dolar farkın sebebi ne? Teknoloji, fikir katması. Mesela İsrail arkadaşlar. İsrail ne yapıyor? Şu anda İsrail dünyanın en büyük biyotek genetik devlerinden biri, yazılım devlerinden biri. Zamanında İsrail halkını yüksek eğitim standartı sunarak sektörünü, reel sektörünü yüksek eğitime sayılı insanları kaydırarak reel sektörüne bu iki dalda uzmanlaşma sağlamış. Ve bugün biz tohumu İsrail'den alıyoruz, ilacı İsrail'den alıyoruz. Genetik değeri yüksek olan şeyleri, katma değeri yüksek olan şeyleri İsrail'den alıyoruz. bir dolara mal ettiği şeyi yirmi dolara, otuz dolara satıp katma değeri yüksek ürün üretmeye başlıyor. Şu anda Çin de ona geçiyor arkadaşlar. Çin de şu anda baktı orta gelir tuzağından kurtulmak istiyor ve şu anda yüksek teknolojiye kaymaya başladı Çin'de. Katma değeri yüksek ürünler üretiyor. Ha bizim için mesela Aselsan'ın ürettiği bayraktarlar, bu İHA'lar, SİHA'lar bunlar bir örnektir. Keşke bütün sektörümüz bu şekilde kendini mobilize edip dönüşümünü sağlasa. Katma değeri yüksek ürünlerdir bunlar. Ama bizim reel sektörümüz bunu sağlayamadığı için, daha doğrusu üretmek için bile yurt dışına bağlı olduğu için işlenmiş veya yarı işlenmiş mamul alıp işleyip montaj edip geri satıyoruz. Dolarla, euroyla alıyoruz. Üzerine azıcık kaygı koyup dolarla, euroyla satıyoruz bu malı. Bu şekilde aynı zamanda üretmek için bile dövize ihtiyacımız var. Bu duruma düşmüşüz. Bu tuzağın içine düşmüşüz. Ve tarım sektörü daha da ciddisi şu anda kendi kendimizi besleyemiyoruz. Besleyemediğimiz için tarım sektöründen de sürekli yurt dışına döviz ödemek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Bu da bizim enflasyonumuzu arttıran en büyük nedenlerden biri. Yani onun için biz reel sektörümüzü, tarım sektörümüzü yüksek katma değer üreten ürünler, hizmetler üretecek şekilde dönüşümünü sağlayamazsak biz faizi beş yüz baz puan da indirsek, beş yüz baz puan da çıkarsak, hiç yerinden oynatmasak da biz orta ve uzun vadede yine bu devalüasyon sorunu yaşamaya mahkumuz. Yine bu orta gelir tuzağında durmaya mahkumuz. Ya Bangladeş'e dönmemiz gerekiyor ya da Avrupa'daki bir Hollanda'ya, Belçika'ya dönmemiz gerekiyor. Ama bu orta gelir tuzağına düştüğümüz sürece Bangladeş'e doğru gideriz. Emek sektörümüz için, emekçi sektörümüz için söylüyorum. Bir an önce reform yapılması lazım. Bu reform nasıl yapılır arkadaşlar? Bir, fırsat eşitliğiyle yapılır. Yani devletin yatırım yapmak insanlara, yatırım yapan yeni buluşlar olan insanlara fırsat eşitliği tanınarak yapılır. İki, adalet, düzeltiyorum, eğitimle yapılır. Gençlerimizin yurt dışına kaçmasını engellememiz lazım. Yüksek teknoloji, yüksek katma değeri üreten insan demek eğitimli insandır demek arkadaşlar. Bugün Almanya'da BioNTech'in bulucusu iki Türk de biliyorsunuz yüz, şu anda dünyanın en büyük şirketlerinin birinin başındalar. BioNTech inanılmaz bir patlama yaşadı bundan sonra. Bu nedir? Biz bu insanları kaçırmışız bir şekilde oraya. Tamam, çok küçükken gitmişler ama bir şekilde ailelere gitmiş. Bu insan gücünü engellememiz lazım. Yine dönüyor dolaşıyor arkadaşlar. Eğitim, adalet sistemi ve sektörel reformları acilen harekete geçirmemiz lazım. Yoksa öbür türlü sadece parasal politikalarla Merkez Bankası'na bu işi bırakarak ne devalüasyonu çözebiliriz, ne enflasyonu çözebiliriz, ne de işsizliği çözebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.